Yeliz diye bir hanımefendi var. Pardon. <laughs> Beyefendi. Beyefendi. Ne diyor belirsiz beyefendi. Diploması sahte, çıt yok. Ama Ekrem İmamoğlu'nun anasının ah sütü gibi helal olan diploması 35 yıl sonra iptal edildi. Sahte değil, hakkıyla alınmış, okunmuş bir diploma. İşte böylesine bir fetret dönemi yaşıyoruz. Ve bu fetret döneminde de Cumhuriyet Halk Partisi artık sarayın en büyük düşmanı oldu. Ekrem ağrıları sebebiyle uyuyamayan Erdoğan bütün gücünü Cumhuriyet Halk Partisi'ni bitirmeye, bölmeye, parçalamaya ayırdı.
Evet arkadaşlar, torpille işe girmek günah mıdır? Torpille işe girdin, başka birinin yerine o makama oturdun, o işi aldın. Buradan kazandığın para helal midir, haram mıdır? Yorumlarda buluşalım. Herkes düşüncesini yazsın arkadaşlar. Zaten yorumlarınızı okuyoruz. Yazın bakalım ne diyorsunuz? Torpille işe girmek günah mı değil mi? Helal mi? Buradan kazanılan para haram mı değil mi? Biz normal sözde %99'u Müslüman olan bu ülkede bu olayı nasıl değerlendiriyoruz? Bize bunu nasıl öğrettiler? Çocukluğumuzdan, atalarımızdan, dedelerimizden, camide hocalarımızdan, Kur'an kurslarında orada burada hocalarımızdan duyduklarımız veya dedelerimizden, babaannelerimizden, babalarımızdan, annelerimizden duyduğumuz bu torpille birini bularak, birinin yerine işe girerek, başkalarının hakkını gasp ederek bir işe girmek, buradan almış olduğun para helal mi haram mı? Bunu yorumlarda yazın arkadaşlar. Herkes düşüncesini yazsın. Gelelim günün en skandal olayına. Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi İdris Bozkurt. İdris Bey'imiz ne diyor? Dinliyoruz.
Yani önce hak etmediği işi girmesi, o şekli başka bir şey. Kul hakkıdır. Vebaldir. Mesuliyeti vardır. Başkalarının ondan sonra haklarını gasp etmek vardır. Ama öyle bir işe girdi, o girme şekli hoş değil. Kimsenin tasvip edeceği bir şey değil. Fakat girdikten sonra bir emek verdi, bir mesai harcadı ve onun karşılığında da bir kazanç elde etti. Onu ondan ayrı tutmak lazım.
Eyvallah hocam.
Yani işe girdikten sonra elde edeceğimiz kazanç tamamen nedir? Meşru bir emeğimizin, ki yapılan işte meşrudur.
O mesainin karşılığı.
Mesainin karşılığıdır. Oradan elde edilen kazancı işe girme sebebimizle ne yapmamız lazım? Ayırt etmemiz lazım. Farklı tutmamız lazım. Yani elde edilen kazanç helaldir.
Peki hocam, teşekkür ederim.
Ama giriş şekli tabii ki kimse
Şimdi bu adam Din İşleri Başkanlığı Yüksek Din İşleri Yüksek Kurulu üyesiymiş. Şimdi sen torpille birilerinin hakkını gasp ederek bir yere giriyorsun. Sonra orada çalışıyorsun, emeğinin karşılığını alıyorsun. Girişin yanlış, haram ama kazandığın para helal. Niye? Çünkü çalışıyorsun, onun karşılığını alıyorsun. Arkadaş, haram bir şeyin üzerine helal bina edilemez diyen siz değil miydiniz? Hı? Haram bir şeyin üzerine helal bina edilemez diyen siz değil miydiniz? Sizin dini otoriteniz değil miydi? Haram bir şeyin üzerine helalin bina edilmeyeceği, edilemeyeceği. Ha? Bunu söyleyen sizsiniz. Onun için diyorum ki din bunların ağzında sakız olmuş. Ne tarafa uzatacaklarını bilmiyorlar. Çıkar, menfaat neyse ona göre fetva veren zihniyetler bunlar. Bir de başka bir hocamız var mesela. Bu hocamızı da dinleyelim. Bu hocamız ne diyor bu konuyla ilgili? Bir de bunu dinleyelim. Bak.
Bakınız. Ve günümüzde bu rüşvet övünç kaynağı haline gelmiştir kardeşler. Diyor ki işte oğlanı diyor ya da kızı falan yere sokabilmek için ta Ankara'ya gittim falan falan adamları ayarladım diyor. Bunu övünerek anlatıyor adam. Ya da işte efendim falan adama şu kadar para verdim kadroya girmesi için diyor. Kardeşler bakınız, eğer rüşvetle bir insanı bir yere sokuyorsanız, diyelim ki o soktuğunuz insanın yerine hak etmiş bir insan var. Yani imtihana girmiş, kazanmış, o insan oraya gelmesi gerekirken onu ekart edip, onu saf dışı edip, sanki onu kazanmamış gibi gösterip ya da mülakatlarda falan o adamı onun yerine sokabilmek için öbürüne eliyorsanız bu kul hakkıdır. O adam girseydi maaşı o adam alacaktı, kazancı o adam alacaktı. Belki o adamın hayatı düzene girecekti değil mi? Bekarsa evlenecekti belki. Geçimini temin edecekti, evlenecekti. Siz onu işinden edince hak ettiği bir işi işten onu elemine ettiğiniz zaman o belki de evlenemeyecek. Evlenemeyince zinaya düşecek belki de. Belki hırsızlık yapacak belki de. Ya da evliyse evi düzene girecek belki de. Geçim sıkıntısı çekmeyecek. Ama o işe giremediği için belki iş bulamayacak, evini geçindiremez hale gelecek. Belki yuvası dağılacak o insanın. Bütün bu sorumluluklar o rüşvet alan ve veren insanın boynundadır kardeşler. Ve böyle birilerini hak ettiği halde birilerini elemine ederek onun yerine görev alan insanların aldığı aylık haramdır kardeşler. Ömür boyunca aldıkları aylık haramdır ve hatta emekli olsalar emekli aldıkları maaş da haramdır. Çünkü daha baştan haramla işe başlamaktadırlar.
İşte bak, haram olan bir şeyin üzerine helal bina edilmez. Biz de bu işin içinden geldik. Biz de cami kültüründen geldik. Biz de Kur'an kursuna gittik. Biz de buralarda yetiştik. Bize de dini bilgi verdiler. Bize anlatanlar bunu anlattı. Ama işte bir kere dini siyasete bulaştırdığınızda ve o bulaşmış olan siyasette de insanlar torpille bir yere geliyorsa, parayla, para vererek, rüşvet vererek bir yere geliyorsa, hırsızlık ayyuka çıkmışsa, ondan sonra dini sakız gibi ağzında böyle çiğnersin.
Abi, hocam, çocuğu torpille bir yere soktuk. Helal midir, haram mıdır? Normalde haramdır. Hocam al şunu. Al şunu. Ya seni mi kıracağız amına? Helal Allah. Siktir et. Girişin haram ama işleyişin helal. Ha. Ya, salla gitsin ama. İşte din bu arkadaşlar. Normalde din bu değil ama AKP iktidarında siyasal İslamcıların elinde din bu. Din bu. Ona göre. Tamam. Bu iktidarda, bu zihniyette faize haram diyorsa siz helal sayacaksınız. Bak bu kadar net söylüyorum. Onlar faize helal diyorsa siz haram sayacaksınız. Bunlar ne diyorsa tam tersini düşünmeniz lazım. Bunlar torpille işe girmeyi helal yapmış. Giriş kötü ama gelişme güzel. Helal olmuş. Siz bunu haram sayacaksınız. Bunların helal dediğine haram, haram dediğine helal demek zorundasınız. Çünkü bu zihniyet para kimdeyse, güç kimdeyse ona göre fetva veren, ona göre şekillendiren. Bak iki tane hocanın yorumu. Bir tanesi Din İşleri Yüksek Kurulu bilmem ne istişaresinde görevli zatı muhterem. Torpille girmek suçtur, haktır ama orada çalışmışsın, çalıştığının karşılığını almışsın. O helaldir. Orada mesela hoca dememiş, 300'ün üzerinde öğretmen atanamadığı için intihar etti. Atanamadığı için 300'ün üzerinde öğretmenin vebali var. Bugün torpille bir yere gelen öğretmenler. He? Bunun dışında zabıtasından tut da normal devlet memuruna varıncaya kadar. İntihara sürüklenmiş, atanamamış, ailesi gözünün içine bakıyor, bir şey getiremiyor, gidiyor çalışıyor, adamın zoruna gidiyor. Yıllarını vermiş, okumuş okumuş, emek etmiş. İşin sonunda git asgari ücrete köle ol. Bu insanlar bir bir intihar ediyorlar. Hayatlarına kıyıyorlar. Sen de torpille oradan adam buluyorsun, buna para yediriyorsun. Şuradan bir diploma ayarlıyorsun, adamın yerine geçiyorsun. Sonra da gidiyorsun Diyanete, hadi bunu helal yap. Canım ayıpsın. Gel, gel helal mi? Ne lazım sana? Bak 5 sene 4 sene okul okuyup, 5 sene 4 sene okul okuyup gidip parayla diploma alıp bu 5 senesini heba eden, hani bu öğrencinin, bu insanın yerine geçen parayla diploma alanlar nasıl günaha giriyorsa, böyle fetva verip bu haramdır, bu helaldir, bunun girişi haramdır ama çıkışı helaldir diyen Diyanet de işte böyle sizi günaha sokuyor. Sahte diploma, para verip sahte diploma, e-imzayla devlete atanma muhabbetleri nasıl günahsa, bunlar nasıl vebalse, Diyanet de böyle fetvalar vererek işte böyle sizi günaha sokuyor. Ondan sonra biz diyoruz, abicim şimdi dar dinlilerle, sözde siyasal İslamcı kendisine dindar diyenlerle bu konuları tartıştığında diyorum Diyanet faize diyorum TOKİ'den alırsan ev helal dedi. Diyanet Kur'an kurslarında çoluğa çocuğa TCVZ yapıldı sesini çıkarmadı. Diyanet hırsızlığa, yolsuzluğa, şuna buna sesini çıkarmadı. Diyanet, ya sen Diyanete ne bakıyorsun ya? Allah'ın dini. Ben kime bakacağım? Kime bakacağım oğlum ben? Ben kime bakacağım?
Bu temsil etmiyor mu? He? Bu temsil etmiyor mu? İslam'ı bunlar temsil etmiyor mu? Fetvayı ben bunlardan almıyor muyum? Ramazan'da oruç tutarken ben bunlara soru sormuyor muyum? Çocuğumu evlendirirken, çocuğumu sünnet ettirirken ben bunlara soru sormuyor muyum? Herhangi bir dini konuda ben bunlardan hüküm almıyor muyum? Tamam da bu konuda boş ver Allah'ın dini. Neyini boş vereceksin? Neyini bu? Ondan sonra faize helal dedin. Fakir sen dinden çıktın. Ulan faize helal diyen Diyanet o zaman dinsiz ulan bunlar. Toki'den ev aldığında haberlere çıkmadı mı? Hı? Toki'den ev aldığında faize bulaşabilirsin muhabbet. Neyin kafasını yaşıyorsunuz oğlum siz? Nasıl bir cehaletsiniz la siz? Vallahi billahi ama şunu diyorum işte böyle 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 tamamen dini yok etmek. Mükemmel bir hizmet ve Müslüman görünenler eliyle din yok ediliyor. İşte bu da benim hoşuma gidiyor. Bu da benim hoşuma gidiyor. İşte bu. İşte bu. Tamamen sıfırlayacaklar dini de. Nasıl ülke sıfırlandıysa din de sıfırlanacak.
Geçtiğimiz günlerde Ekrem İmamoğlu'nun başsavcı ile ilgili davasına bakan heyet vardı ve sonuçta çok hızlı bir biçimde karar verdiler. Oy çokluğuyla verdiler kararı. Bir üye muhalif kaldı. Ekrem İmamoğlu'nun beraat etmesi gerektiği konusunda muhalefet yeri yazdı. Şimdi o üye, 14. Ağır Ceza Mahkemesi'nin üyesi o mahkeme heyetinden alınmış, 45. İş Mahkemesi'ne gönderilmiş. İkinci konu şu. İzmir'de Tunç Soyer ve İzmir İl Başkanımız Şenol Asıloğlu'nun yargılandığı dava İzmir 23. Ağır Ceza Mahkemesi'ne düşmüştü. Tevziyle. Oraya da ikinci bir heyet atanmış. İkinci heyet oluşturulmuş yani. Tamamen tabi hakim ilkesine aykırı olarak ve seçmişler hakimleri. Orada yeni bir heyet oluşturmuşlar. Muhtemelen bu yeni oluşan heyet Tunç Soyer ve İl Başkanımızın yargılandığı davaya bakacak. Ya böyle bir yargı düzeni olur mu? Olur mu yani? Beraat için muhalefet yazan hakimi alacaksınız, başka bir yere göndereceksiniz. İzmir'de heyet oluşmuş, heyet var yani, bir mahkemenin heyeti var. O heyetin üzerine ikinci bir heyet kuracaksınız ve İzmir'deki il başkanımızı ve belediye başkanımızı orada yargılayacaksınız. Böyle bir düzen olamaz. Olamaz böyle bir düzen.
Dindar dediğimiz Allah diyen bir kişi dahi kalmayacak. Biri çıkıp Allah dediğinde sus diyecekler. Konuşma. Konuşma. Sen AK Partili misin? Sen siyasal İslamcı mısın? Ona doğru gidiyoruz. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Siz hiç merak etmeyin. Ve bunu siz yapıyorsunuz. Ve bizi dinsiz olarak suçluyorsunuz. Allah razı olsun. Allah'tan biz dinsiziz. Siz dindarsınız. <laughs> Allah, bu ülkede İslam dinine zarar vermek istesek, hani biz dinsiziz ya, <laughs> bu kadar reklam yaptırsak, para döksek sizin verdiğiniz zarar kadar zarar veremezdik. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Yapacak bir şey yok. Acımak yok. Daha beter olun. Daha beter olun. Bugün sahte diploma olayından adam isyan ediyor, bağırıyor, çağırıyor. Öğretmen bağırıyor, çağırıyor, atanamadım diye. Oğlum siz değil miydiniz hırsız benim hırsızım diye? Ha? Çalıyor ama çalışmıyor, çalıyor ama çalışıyor diye. Ha? Değil miydiniz? Yapmayın etmeyin dediğimizde size ne lan? Hırsız bizim hırsızımız. Çalıyor ama çalışıyor dediniz. Şimdi niye ağlıyorsunuz? Çaldığını bildiniz, oy verdiniz. Hırsız dediniz, oy verdiniz. Sahte diploma olayı çıktı. Aa! İmza. Aa! 128 milyar dolar. Aa! Belediyelere çöküyorlar. Aa! Ne ağası oğlum? Zamanında hırsız benim hırsızım deyip oy veren, çalıyor ama çalışıyor diyenler ne bekliyorlardı? Ne? Size cenneti mi vereceklerdi? He? Peygamberle beraber Kevser havuzunun başında şarap mı içireceklerdi size? Ne verecekler? Tabii ki çalacaklardı. Sen bugün bu hırsızlıkların ortaya çıkmasına niye tepki gösteriyorsun? Onu anlamadım. Oy veren sensin. Destek olan sensin. Neden destek oluyorsunuz dediğimizde bizi vatan haini ilan eden de sensin. İşin sonunda ooo diyen gene sensin. Geber. Çok da talaşımaydı. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. İnadına Tayyip, inadına Erdoğan. Daha fazla acı çekin diye. Daha fazla acı çekin diye. Kimse bizim reis sevdamızı sorgulayamaz lan. Herkes haddini bilsin. Herkes haddini bilsin.
The President of the United States, the President of the Republic of Azerbaijan, and the Prime Minister of the Republic of Armenia will now sign the joint declaration on the outcomes of the Trump Route for International Peace and Prosperity Summit. They will sign three copies in English.
That's really beautiful.
The President of the United States.
Şimdi bizim aklımızda taşak geçiyorlar. Yani artık sorgulamayalım diye, düşünmeyelim diye ellerinden ne geliyorsa yapıyorlar. Şimdi arkadaşlar bakın. Semih Yalçın Erzurum'da Kazım Karabekir Spor Salonu'nda Erzurum bölge toplantısı yapmışlar MHP'liler. Ardahan, Artvin, Bayburt, Bingöl, Gümüşhane, Rize, Trabzon ve Tunceli illerinden sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri gelmiş. Burada Semih Yalçın konuşuyor. Semih Yalçın'ı biliyorsunuz, Devlet Bahçeli'nin yardımcılarından biriydi. MHP Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın'ın yaptığı konuşma ise dikkat çekti. Ortada ne bölücü terör örgütü ne de bölücü başı kalacak diyen Semih Yalçın şu ifadeleri kullandı. Ortada ne bölücü terör örgütü ne de bölücü başı kalacak.
Terörsüz Türkiye hamlesini MHP ile PKK arasında işbirliği gibi yansıtmak ve MHP liderini bölücü başı ile aynı safta gösterme hadsizliği de aynı alçak ve sefil zihniyetin ürünüdür. Terörsüz Türkiye hamlesini MHP ile PKK arasında işbirliği gibi yansıtmayın. MHP lideriyle bölücü başı Abdullah Öcalan'ı da aynı saftaymış gibi göstermek hadsizliktir, alçaklıktır, sefil zihniyetin ürünüdür. Ya gerçekten bak bu adamlar, bak yemin ediyorum ya bunların yedikleri içtiklerinde bir tuhaflık var ya da biz artık tamamen beyin olarak çürüdük, tamam mı? Bizim anlama problemimiz var. Senin MHP liderin değil miydi Abdullah Öcalan'ı meclise davet eden? Hı? Abdullah Öcalan'a şiir yazan, şiir gönderen senin MHP liderin değil miydi? He? Kurucu önder demiyor muydu? Kurucu lider demiyor muydu Abdullah Öcalan? Semih Yalçın. Nabza göre şerbet vermeyi bıraksak mı dayı? He? Gittin Erzurum'da tepkiler gelmesin diye böyle konuşuyorsun. Ama meclise geliyorsun, mecliste de farklı konuşuyorsunuz. Sen değil miydin DEM Parti'nin milletvekilinin yanında böyle duran? Gözlerin yerde. Böyle duran sen değil miydin? Hı? Kameralardan gözlerini kaçıran sen değil miydin Semih Yalçın? Sen değil miydin kardeşim? Oysa Terörsüz Türkiye projesi tamamen hayata geçirip toplumsal bütünlük ve kucaklaşma gerçekleşirse ortada ne bölücü terör örgütü ne de bölücü başı kalacaktır. Ne yapacaksınız? Abdullah Öcalan'ı ne yapacaksınız o zaman? Bir siyasi karakter yapmanız lazım. Meclise mi sokacaksınız? Ha? Bir partinin başına geçer artık. Yani X bir parti kurdurursunuz, ona da milletvekilliği verdirirsiniz. Yakında bakmışsın Abdullah Öcalan meclis başkanı olmuş. Hı? Bence bir cumhurbaşkanlığı da bunlar için açılmalı. Tabii. Kürtler için Kürt Cumhurbaşkanlığı, Türkler için Türk Cumhurbaşkanlığı, Erzurumlar için Erzurum Cumhurbaşkanlığı, işte Rizeliler için Rizeliler Cumhurbaşkanlığı, bütün iller için her birisi için bir cumhurbaşkanı. Tamam? Bence böyle olmalı. TBMM çatısı altında bölücü terör örgütünü temsil edenler ile bir arada siyaset yapma itiraz etmeseler de mangalda kül bırakmayanlar. Bir daha okuyayım. Ne diyor ne diyor? TBMM çatısı altında bölücü terör örgütünü temsil edenler ile bir arada siyaset yapmaya itiraz etmeseler de mangalda kül bırakmayan. İyi de sen değil miydin o bölücü terör örgütünü temsil edenleri ayakta karşılayan? Senin MHP liderin değil miydi? Ayakta karşılamadınız. Böyle bekliyordunuz. Ha? DEM Parti heyetini. Sen değil miydin kameralara bakamayan, yalnız da Abdullah Bahçeli dediğinde, Devlet Öcalan dediğinde sesini çıkarmayan sen değil miydin?
Halkın gündemi yerine havai kürsü pehlivanlığını tercih edip İYİ Parti gibi millet partilerin sözcüleri kendilerini kandırmaktan öteye geçemeyeceklerdir. Türk milleti algı oyunlarına kapılmayacak, yalancı pehlivanların naralarına prim vermeyecek kadar basiretli ve zekidir. Biz seçim meydanlarında Erdoğan'a ip atıp "Ey! Erdoğan! Aha sana ip! As bunu!" diyenleri de gördük. Hı? Ne oldu? Sözde Türk halkı zeki ya. Böyle deyip oy alıp ondan sonra da Abdullah Öcalan meclise gelsin diyenleri de gördük. Ya. Türkiye haklıyı haksızı, doğruyu eğriyi, beyazı kara göstermeye çalışan siyaset ve muhalefet anlayışını milletten dönecektir. Türk milleti en adil, en doğru hakemdir. Allah haklılar için ne güzel vekildir. İşin sonuna Türk milleti şöyle adildir'i koyup işin sonuna da Allah haklar için ne güzeldir vekil de yapıştırdık mı baba? Tamamdır. Allahu Ekber. Gene siyaset, gene din. Yer mi Anadolu çocuğu? Yer anam, yer. Bu Anadolu çocuğu neleri yemedi bebeğim? Daha neleri yer bu Anadolu çocuğu? Hey yavrum hey. Siz yeter ki müsaade edin. Ya. Ondan sonra bu kadar şeyi söyleyip Devlet Bahçeli ile Öcalan'ı yan yana getirmeyin. Ne yapak? Ne yapak yani? Devlet Bahçeli ile Öcalan'ı yan yana getirmeyin. Allah'ım ya Rabbim ya. Sosyal medyada gördüğü bir reklama inanan özel eğitim öğretmeni yüksek kazanç vaat eden dolandırıcılık çetesinin kurbanı oldu. Öğretmen tüm birikimi olan 750 bin lirayı kaptırdı. Ya maalesef arkadaşlar şu sosyal medyadaki şu reklam muhabbetleri bir türlü bitmiyor. Geçen benim baba da bir video izlemiş. Video izlerken orada videoda bir reklam çıkmış. Diz ağrılarına, eklem ağrılarına iyi geliyor diye. İşte bir kutusu işte 1000 lira mı öyle bir şey. İşte 3 kutu alırsan 300 lira mı? Böyle bir para istiyor. Bir baktım abi biriyle konuşuyor telefonda. Sözde diz ağrılarına iyi geliyormuş. Kadın diyor ki efendim şu an indirim ayındayız. 17 kutu alırsanız 3750 TL. Normalde 17 kutu kaç para? 5800 lira. Ben de dedim ki ya baba alıyorsun bir kutuyu şifa buluyorsun deyip kadın sana 17 kutu satıyor. Demek ki bir boka yaramıyor. <laughs> Yani bunun neyini alacağız? Bak böyle milletin aklıyla alay ediyorlar.
Bir de baskı yapıyor sürekli. Al, o an al, satmak zorunda. Seni o an baskılıyor. Sen de iki arada bir derede kalıyorsun. Annem desen zaten Leyla. Sanki sipariş verilmiş de geliyormuş gibi oradan baskı yapıyor adama. Diyor ki işte şey yap. İşte söyle göndermesinler. La almadı ki göndersinler. Sen de bir dur kenarda. Bir dur bir kenarda. Almadı diyorum, almadı. Bir dur, bekle. Yok almıştır. Onun sağ solu belli olmaz. La yanında konuştu. Allahümme salli. Kapat dedim. Kapattı, 10 dakika sonra arıyor. 20 dakika sonra arıyor. Bir saat sonra arıyor. Satmak için. İşte böyle dolandırıcılar çok. Kardeşim. Bir ikincisi. Hazır dolandırılma muhabbeti varken öğretmenin 750 bin lira gitmiş. Yapacak bir şey yok. Üstüne su içsin. Şimdi dün TikTok'ta bir video gördüm. Bu videoda dayımız kumar bağımlısı. Diyor ki gece 12'de diyor 12 bin hesabımda diyor 100 bin lira para var. Sabah hesabımda sıfır. Akşama kadar kumar oynuyorum. Hesabımda 70 bin lira var ama dün 100 bin yaptığım için hırs yapıyorum. Neden 200 bin olmadı? Neden 100'ü geçmedim? Hesabımda sabah sıfır. Borç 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 battım diyor. Bak böyle battım diyor. Adam battığını, kumarın ne kadar berbat bir şey olduğunu anlatıyor. Yorumlara tıkladım. Dün gece 780 bin TL kazandım diyor yorumda. Tıkladım, cevap gelmiş. Abi hangi site? Abi sitenin adını ver. Abi sitenin adını ver, hemen oynayalım. Başka bir tanesi yazmış. Ben de 540 bin lira kazandım. Aslında size kumarın ne kadar kötü bir şey olduğunu anlatan videoları izletip alttaki yorumlarda sizi kumara teşvik ediyorlar. Bu farklı bir algı metodu. Arkadaşlar Türkiye'de bugün ben mesela kumar çok kötü bir şeydir, kumar bir bağımlılıktır diye video çekiyorum. Ama benim elemanlarım, benim ekibim videomun altına milleti kumara teşvik etmek için sen öyle diyorsun ama ben 750 bin lira kazandım. Sen öyle diyorsun ama ben 1 milyon kazandım. Ben 300 bin, ben 500 bin kazandım. Ekip ne yapıyor? Tak yorumlar yazıyor. Aptal çok, gerizekalı çok ve bunlar bir bir atlıyorlar. Abi site ismi ver, site ismini veriyorsun. Bunlar giriyorlar. Ellerindeki avuçlarında ne varsa bunları batırıyorlar. Ondan sonra ağlamaya başlıyorlar. 3 ay 5 ay sonra intiharlar geliyor. Yani arkadaşlar kumarhane veya bu siteler dünyanın parasını aktarılıp kurulan sistemler. Bunlar size para kazandırmak için bu sistemi kurmuyor. Bunlar sizi yolmak için bu sistemi kuruyor. Tabii ki aranızdan 3-5 kişiye belli başlı paraları verecekler. Bu paraları alanlar da zaten borç batağındaki isimlerdir. Borcunu öderler.
Borcunu onun dışında senin reklamını yaparlar. Bedava reklamını yaptırırsın. 3 kuruş para verirsin. Çünkü bilirsin. Bu bir kere paranın tadını aldı. Gelecek. Ama gelirken de yanında 100 kişi getirecek. Yani bunu siz hepiniz biliyorsunuz. Ben bunu niye söyleyeyim? Yani ben bunu niye söyleyeyim size? Abi helalinden çalışıyorum, kazanamıyorum. Tabii ki kazanamayacaksın. Öncelikle hırsız benim hırsızım dememen lazım. Çalıyor ama çalışıyor dememen lazım. Tamam. Tuz koktuktan sonra aa tuz kokmuş demenin bir manası yok. Önce sen insan olarak kendini düzelt. Tamam. Ondan sonra ona göre siyasetçi seç. Gör bakayım bazı şeyler düzeliyor mu düzelmiyor mu? Evet arkadaşlar. Buraya kadar geldiniz, beni dinlediniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Videomu sonlandırırken videomu beğenmeyi, paylaşmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Katıl butonundan bize katılabilir. Süper teşekkürden de bize destek olabilirsiniz. Desteklerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Yarınki videomuzda görüşürüz.
Ama kime satacağımız belli değil yani. Ne yapacağımız şaşırdık yani. 20 kiloya indirdiler. Peşin paraya 17 liraya indirdiler. Diğeri 16 lira diyor. Hangi biri ne yapacağını şaşırmışız yani. Kime ne diyeceğiz? Hangi birine ne söyleyesin hiçbir şey belli değil. Biri diyor yok ayın birini bekle, öbürü diyor ki üçünü bekle, beşini bekle. Neye kadar bekleyeceğiz ki? Nereye kadar bekleyeceğiz? Yeter yani. Yani yeter. Millet gerçekten illallah etti yani. Yeter, gerçekten yeter yani. Darlanmışım vaziyetime bir bakın yani. Hakikaten yani yeter yani. İnsanlar yani konuşuyor. Yani el bebek gül bebek. Herkesin tuzu kuru. Ha iyi kötü bir gene bizim tuzumuz kuru. Bir şekilde geçiniyoruz. Ama tuzu kuru olmayan insanlar düşünsün. Daha bir şey demiyorum. Teşekkür ederim. Bak gübre mi vereceksin? İşçiye mi vereceksin? İşçinin yemeği mi vereceksin? Nakliye mi vereceksin? Ne yapacaksın belli değil. Şimdi 17 lira satıyorsun. Doğru mu? 17 lira sattık. Bunun direktman 10 bin lirası maliyete gitti. Sana kaldı 7 bin lira. O da kalmıyor. Bunun mazotu var. Bunların yemeği var. Ve de daha giderleri var. Sana kalacağı 3 lira. 17 liradan 3 lira. 3 lira için uğraşıyoruz. Başka bir şey yok. Başka bir şey yok. Gerçekten başka bir şey yok. Yani boşuna.